Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi koleksiyon videosu olacak bu. Özel 5 lira. Ay özel diyorum. Normal bozuk 5 lira arkadaşlar. Yeni yapılanlardan bir tane daha. Ondan sonra bir tane daha. Ondan sonra bir tane daha. Böyle arkadaşlar 4 tane var. Ondan sonra 100 yıl parası arkadaşlar. 2 tane var. Nerede? Heh, iyiymiş. Burada arkadaşlar. Öyle. 2 tane de 100 yıl parası. Burada arkadaşlar bir sürü para, özel para var. Şimdi arkadaşlar hangisini, şunu göstereyim. Ay, elimden kaydı. Şöyle Cumhuriyet parası arkadaşlar. Bir tane de ondan var. Şöyle. Şundan bir tane var arkadaşlar. Bundan bir tane var. Euro var arkadaşlar. Bende 1 euro. Böyle. Ben bunlar çok şey koymuşum. Şöyle düzelteyim. Böyle oldu arkadaşlar. Ondan sonra şu ne? Ayasofya Camisi'ymiş. Şöyle Ayasofya Camisi arkadaşlar. Ondan sonra hangisini alsak? Şunu da göstereyim. Şöyle arkadaşlar eski 50 kuruş. Bakayım yılına. 2005'ten kalma 50 kuruşmuş arkadaşlar. Kaç sene oluyor yani? 19 sene oluyor arkadaşlar. 19 sene önce basılan para. 50 kuruş. Buradan şunu da göstereyim arkadaşlar. Oy. 10 sent arkadaşlar. 10 sent. Bir 10 sent daha arkadaşlar. Bir dakika.
Bir 10 sent daha arkadaşlar. Arkadaşlar yemin ederim hepsi gerçek. Çin ve Yunan parası var burada bir tane. Ondan sonra Çin Yunan parası yine. Şöyle düzelteyim. Bu neymiş? Çin Yunan parası arkadaşlar. Çin Yunan parası arkadaşlar yine. Ondan sonra bir tane daha bir para var. Bu da sent arkadaşlar. Bildiğimiz sent. 5 sent ama. Göstereyim arkadaşlar. Cent yazıyor. Bu neymiş? Gördüğünüz gibi bu da sent. 5 sent arkadaşlar. Ama gözükse. Durun arkadaşlar böyle yapayım. Gözüküyor mu? 5 sent arkadaşlar burada. Böyle. Gördüğünüz gibi 5 sent. Ondan sonra en son şunu saklayalım. En son onu gösterelim. Şöyle. Çin ve Yunan parası biraz. Çin ve Yunan parası. Arkadan ses geldiği için özür dilerim. 5 sent arkadaşlar. Bu da 100.000 TL arkadaşlar. Bu kadardı videomuz. Ve koleksiyon, para koleksiyonu. Sizi çok seviyorum ve bay bay.